Trend Magazin ekranlarına hoş geldiniz. Bugün sizlere yine bomba gibi iddialarla geliyoruz. Ekranların sevilen dizisi Uzak Şehir sadece sahneleriyle değil, set arkasındaki söylentileriyle de gündeme damgasını vuruyor. Özellikle başroller Cihan ve Alya son günlerde magazin dünyasının en çok konuşulan isimleri. Ekranların sevilen dizisi Uzak Şehir sadece dramatik sahneleriyle değil, set arkasındaki söylentileriyle de gündemden düşmüyor. İzleyicinin gönlünü kazanan Cihan ve Alya ikilisi şimdi dizi dışındaki hayatlarıyla magazin basınının gözdesi olmuş durumda. Öyle iddialar var ki kimi zaman hayranlar inanmak istemiyor, kimi zaman da ateş olmayan yerden duman çıkmaz diyerek olayları gerçek sanıyor. Ancak biz her zaman söylüyoruz. Bunlar tamamen dedikodu. Doğruluğu kanıtlanmamış söylentilerden bahsediyoruz. Ama gelin görün ki bu dedikodular öyle büyüyor ki sosyal medyada fırtınalar kopuyor, hayran sayfaları yorumlarla çalkalanıyor. Cihan'ın özel hayatında bomba iddialar. Magazin kulislerinde dolaşan söylentilere göre Cihan karakterine hayat veren yakışıklı başrol oyuncusu set dışında da kalbinin kapılarını birine açmış. Üstelik iddialara göre bu kişi hiç de yabancı değil. Bazı dedikodulara göre Cihan'ın dizideki partneri Alya ile arasında özel bir yakınlaşma var. Gerçekten sevgililer mi? Sorusu haftalardır gündemden düşmüyor. Kimileri bunun tamamen senaryo gereği oluşan bir samimiyet olduğunu savunurken bazı magazin kaynakları bu ilişkinin set dışında da devam ettiğini öne sürüyor. Fakat bu söylentilerin yanında bambaşka iddialar da mevcut. Kimi dedikodulara göre Cihan'ın geçmişte adı gizemli bir iş insanının kızıyla anılmış. İkilinin lüks bir mekanda görüntülendiği öne sürülüyor. Ancak bunların hiçbiri doğrulanmadı. Tamamı kulaktan kulağa yayılan söylentilerden ibaret. Alya'nın aşk hayatında şok iddialar. Dizinin güzel yıldızı Alya için de magazin dünyası boş durmuyor. Bazı dedikodulara göre Alya, set başlamadan önce ünlü bir sporcuyla aşk yaşıyordu. Hatta çiftin birlikte yurt dışı tatiline çıktığı bile konuşulmuştu. Ancak set dedikodularına göre bu ilişki uzun sürmedi. Çünkü iddiaya göre Alya Cihan ile aynı projede çalışmaya başlayınca bu durum ilişkisini olumsuz etkiledi. Elbette bunların tümü magazin dedikodusu, kesinliği olmayan söylentiler. Ama söylentiler bir kere yayıldı mı sosyal medyada yankıları çok büyük oluyor. Özellikle hayranlar. Cihan ve Alya gerçek hayatta da sevgili olsun şeklinde binlerce yorum yapıyor. Set arkasında yakalandılar iddiası ve gelelim en bomba iddiaya. Geçtiğimiz günlerde bazı magazin sayfalarında paylaşılan söylentilere göre Cihan ve Alya set çıkışında birlikte görüntülendi. İkilinin aynı araçla mekandan ayrıldığı iddia edildi. Hemen ardından sosyal medyada set arkasında yakalandılar manşetleri atıldı. Fakat fotoğraflar bulanık, iddiaların doğruluğu belirsiz. Kimi hayranlar tamamen kurgu, tamamen montaj dese de bazı takipçiler bu anların gerçek olduğunu savunuyor. Evet sevgili izleyiciler, dizi setinde başlayan yakınlık kamera arkasında devam ediyor mu? İşte günlerdir konuşulan bomba iddia, Cihan ve Alya akşam yemeğinde buluştu. Görüntü var mı bilinmez ama kulislerde fısıldananlara göre ikili geçtiğimiz akşam şehrin en gözde restoranlarından birinde baş başa yemek yemiş. Masada uzun uzun sohbet etmişler, kahkahalar yükselmiş, hatta mekan çalışanlarının anlattıklarına göre birbirlerine sık sık bakış atmışlar. Dedikodulara göre bu buluşma sadece bir yemek değil, aynı zamanda ilerleyen günlerde çok daha büyük söylentilerin habercisi olacak. Çünkü iddiaya göre yemek sonrası ikili arabayla mekandan ayrılmış ve geceyi uzun uzun sohbet ederek geçirmişler. Tabii tekrar altını çizelim. Bunların hepsi magazin kulislerinde dolaşan söylentiler. Özel hayatlarına gelince, Cihan'ın bir süredir yalnız olduğu, Alya'nın ise kalbinin kapılarını henüz tam açmadığı konuşuluyordu. İşte bu buluşma, acaba yeni bir aşk mı doğuyor sorusunu gündeme taşıdı. Sosyal medyada da hayranlar ikiye bölündü. Kimileri yakışıyorlar, çok tatlı çift olurlar derken, kimileri bu sadece bir reklam çalışması, diziye reyting kazandırmak için uydurulmuş bir hikaye yorumlarını yaptı. Set arkasında da ortamın gerginleştiği, diğer oyuncuların bu yakınlaşmayı konuştuğu söyleniyor. Bazı dedikodulara göre yönetmen bile bu durumdan haberdar ve hoşnut değilmiş. Ama başka bir söylentiye göre tam tersine bu aşk dedikoduları reytingleri artırdığı için yapım ekibinin yüzü gülüyormuş. Sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi Uzak Şehir sadece bir dizi değil, adeta bir magazin kasırgası. Cihan'ın özel hayatı, Alya'nın aşk söylentileri, set arkasındaki gizli buluşmalar. Akşam yemeği buluşması. Geçtiğimiz günlerde ortaya atılan yeni bir iddia ise gündemi daha da karıştırdı. Söylentilere göre Cihan ve Alya şehrin en popüler restoranlarından birinde baş başa yemek yedi. Restoran çalışanlarının söylediğine göre ikili oldukça keyifliydi. Sürekli gülüyor ve göz göze uzun uzun bakıyorlar. Masada neler konuşuldu bilinmez ama kulislerde konuşulanlara göre Cihan Alya'ya dizideki sahnelerinden çok özel hayatından bahsetmiş. Seninle sahnelerimiz çok doğal oluyor, bu sadece oyunculuk olamaz diyerek genç oyuncuya olan hayranlığını dile getirdiği iddia ediliyor. Uzak Şehir setinde doğan samimiyet şimdi kulislerde dillere destan bir aşka dönüşmüş durumda. Evet, yanlış duymadınız. Son günlerde en çok konuşulan iddiaya göre Cihan, rol arkadaşı Alya'ya gönlünü kaptırdı. Söylentilere göre Cihan, set arasında sık sık Alya'nın yanına gidiyor, onunla kahkahalarla sohbet ediyor ve en önemlisi gözlerinin içine bakarken adeta büyüleniyor. Yakın çevresine, onu her gördüğümde kalbim daha hızlı çarpıyor. Kamera karşısında oynamıyoruz, sanki gerçek hayatımızı yaşıyoruz dediği konuşuluyor. Tabii bunların hepsi dedikodu ama magazin gündemi bu sözlerle çalkalanıyor. Kulislerde fısıldanan sözler Cihan'ın Alya'ya karşı duygularını saklamakta zorlandığı iddia ediliyor. Bir sahne sonrası kuliste genç oyuncuya dönüp, biliyor musun Alya, sahnelerde bana hissettirdiklerin rolün ötesinde, sanki sen benim gerçek hayatımdaki kadınsın dediği öne sürülüyor. Hatta bir başka dedikoduya göre Cihan yakın arkadaşına, Alya'ya karşı hissettiklerim sadece bir hayranlık değil, bu başka bir şey, kalbimi ele geçirdi demiş. Etkilenme iddiaları Alya'nın da Cihan'a karşı boş olmadığı konuşuluyor. Yakın çevresine, onunla konuşmak bana çok iyi geliyor, farklı bir enerjisi var dediği öne sürülüyor. Tabii tüm bunlar sadece söylenti. Ama magazin kulislerinde yeni bir aşk doğuyor mu sorusu günlerdir gündemden düşmüyor. Sosyal medyada ise hayranlar ikiye bölünmüş durumda. Bir kısım harika çift olurlar, gerçek hayatta da çok yakışıyorlar yorumları yaparken diğer kısım bunlar hep reyting oyunu, gerçek aşk falan yok diyor. Gelecek bölüm dedikoduları. İlginç olan şu ki dizinin senaryosunda da Cihan ve Alya'nın karakterleri giderek birbirine yakınlaşıyor.
Bu durum dedikoduları daha da alevlendiriyor. Bazı söylentilere göre yapım ekibi bu aşk iddialarını bilerek senaryoya yansıtmış. Gerçek hayatta aşk var mı yok mu sorusu ekran başındaki milyonlarca izleyici için ayrı bir merak konusu haline geldi. Hepsi ama hepsi sadece dedikodu. Gerçekliği kesin değil, kanıtlanmış bir şey yok. Ancak magazin dünyasının büyüsü de burada saklı değil mi? Söylentiler konuşuldukça diziye olan ilgi katlanıyor, reytingler artıyor, sosyal medya yorumlarla çalkalanıyor. Biz de Trend Magazin'de bu söylentilerin nabzını tutmaya devam edeceğiz kısacası sevgili izleyiciler. Bir yanda sette başlayan yakınlık, diğer yanda akşam yemeklerinde fısıldanan sohbetler. İkili arasındaki bu enerji sadece ekrana mı yansıyor, yoksa perde arkasında gerçek bir aşka mı dönüşüyor? Bu sorunun cevabı henüz bilinmiyor. Ama kesin olan tek şey bu dedikoduların daha çok konuşulacağı.